Payment diyelim. Kredi kartı bilgilerinizi soruyor. Burada kredi kartı bilgilerinizi, işte banka kart numarası, tarih, CVC'yi girdikten sonra ödemenizi yapıyorsunuz. Size atadığı numarayla eSIM'iniz telefonunuza yerleşiyor. Hemen balansa girip top up'ı tıklıyorsunuz. Şuradaki rakamı siliyorsunuz. Çünkü para yüklemeyeceğiz biz. Paket seçeceğiz. Paketinizde şu en uygun tarifi 250 UA 14 gün 15 GB internet veriyor. Burada kart butonunun hemen solunda 250 to pay diyor. Karta basıyorum. Burada add card diyor. Yeni kart ekle diyor. Kart ekliyorsunuz. Kart bilgilerinizi. 250 UA, yani bu da 218 lira gibi bir rakam yapıyor. Buradan pay dediğinizde bankanıza, şuradan hemen bir kart seçeyim. Buradan hemen bankanıza bağlattırıyor. Bendeki kayıtlı olan kartlardan şöyle göstereyim. Bunu Türkiye'de yaparsanız iyi olur. Çünkü bankadan gelen SMS Türk hattınıza geleceği için bankayla olan kolaylıkla yapabilirsiniz. Ama yurt dışındayken sıkıntı yaşarsınız. Veya arkadaşınızın kartını kullanmanız lazım. Türkiye'de olan. Ona gelecek SMS'yi mesaj yoluyla ya da görüşme, telefon görüşmesiyle, telefon trafiğiyle alıp ödemenizi arkadaşınız üzerinden de yapabilirsiniz yurt dışındaysanız. Yani telefon trafiğinden dolayı sıkıntı çekmeyin diye Türkiye'de yapmanız daha avantajlı olur bu işlemi. Türkiye'de de kullanılıyor bu hat. Ben şimdi burada işlemi iptal edeceğim. Çünkü benim kontürüm biraz var. Yurt dışında hangi ülkelerde kullanabiliriz bunu? Hemen şuradan detayla giriyorum. 15 GB'ın detayına giriyorum. Burada promosyon additional roaming promosyon diyor. Hangi ülkelerde? Avusturya, Belçika, Bulgaristan, Croatia, çevirmesini yapamayacağım şu an. Hırvatistan olabilir belki. Kıbrıs, Hırvatistan'da çekiyor çünkü. Kıbrıs, Çek Cumhuriyeti, Danimarka, Estonya, Finlandiya, Fransa, Almanya, Yunan, Macaristan, İrlanda, İtalya, Japonya, Litvanya, Letonya, Luxembourg, Moldova, Slovakya, Slovenia, İspanya, İsveç, İsviçre, Hollanda, Türkiye, İngiltere, bu ülkelerde çok uyguna internetinizi kullanabilirsiniz eSIM yoluyla. Eğer eSIM olan bir telefonunuz yoksa kart ihtiyacınız olacak. O konuda da bana yorumlardan mesaj yazabilirsiniz. Veya telefon numaramı şöyle göstereyim size. Bana da ulaşırsanız ben size tedarik edebilirim. Telefon numaram 0551 100 177 08 83. Buradan yazabilirsiniz bana. eSIM'i gösterdim. Hangi ülkelerde çektiğini gösterdim. Aklınıza takılan bir soru olursa yine yazabilirsiniz. Yorumlara yorum muhakkak bırakın. Daha fazla insan uygun tarifi, uygun hat nasıl alabilir onu sizin bıraktığınız yorumlardan faydalanarak birçok insana ulaşsın diye videoyu sonlandırabiliriz burada.